Bu kitabın devamını bu durumda senin yazman gerekiyor. Yani sana, siz daha önce konuştunuz mu buraya gelmeden önce?
Yok biraz
Böyle pas atarsın bana falan diye.
yok vallahi pas, pas geldi gerçi benim söyleyeceklerimi Cihangir Bey bayağı bir şey söyledi.
Ha. Ha, evet. Yani tam böyle e, aslında benim e, aktarmama gerek kalmadan yani bu işin e, bir önceki, bir sonraki adımı, yani o dediği yedi yüz elli milyar dolar belki biraz abartılı ama yani olsun inşallah, ama beş yüz milyar dolarları telaffuz etmemiz için biraz teknoloji kullanmamız, e-ihracat yapmamız, e, dijitalleşmemiz e, gerekiyor diye düşünüyorum. Top senin.
Evet, çok teşekkürler Celal abi. Ee, doğru, çünkü biz ihracat yapmayı bilen bir ülkeyiz. İhracat yapabiliyoruz, ürün üretebiliyoruz. Bu ürünlerimizi yurt dışına satabiliyoruz. Yani böyle bir girişimcilik ruhu olan, cesareti olan bir e, toplumuz biz. Yani işte fuarlara gidiyoruz, Afrika'ya gidiyoruz, Orta Doğu'ya gidiyoruz, Amerika'ya gidiyoruz. Ürünlerimizi üretiyoruz, satıyoruz ama e, bir yere hep atladık bugüne kadar. E, biz kendi markalarımızla yurt dışına gidemiyoruz veya e, katma değerli bir şeyler üreterek yurt dışına çok az satabiliyoruz. Üretiyoruz, birileri geliyor onu bizim depomuzdan alıp götürüyor. Ve ondan sonraki macera çok e, bizimle ilgili değil. Yani oradaki o katma değer aslında işte kim o ürünleri bizim depomuzdan alıyorsa, kim ithalatçıysa, kim kendi perakende veya online kanallarında yurt dışına satıyorsa katma değer orada kalıyor.
C Z N Buran mesela Tacikistan'da e, faaliyete aldı yerelde bir işletmeci. O kadar yüksek montanlı bir yatırım bütçesiyle e, piyasaya girdi ki fiyat skalası, pazar araştırması doğru yapılamadı yine kitaba sadık kalaraktan güncel konuları toparlıyorum. E, piyasada başarısız kaldı. Gastronomi hizmet sektörü hakikaten pazar dinamiklerini çok ciddi analiz edip girilebilecek bir hadise olduğunu biz de orada tecrübe etmiş olduk. Diğer soru bir hanımefendi özellikle pazarda hangi alanlarda e, ihracatımızın kapısını açabiliriz gibicesine bir soru oldu.
Hangi hangi sektörlere?
Celal Başkanım, biz şu anda D İ K'te A B D masasında, T A İK masasında, eyalet bazında, sektörel bazda e, sektör kurumlarını inceleyerek, çünkü yirmi yedi trilyon dolarlık bir bütçede e, sekiz vilayette bir milyar dolarlık bir ticaret hacmini belirledik.
Ev hanımları sadece evde oturmuyorlar. İşte mesleğine ara vermiş diyelim, işte çocuğunu büyütmüş vesaire vesaire ama oturduğu yerden de bilgisayar başında bir şeyler yapmak istiyorlar. Fakat hep aynı şeyle karşılaşıyorum. Nereden başlayacağız? Yani bir web sitesi mi açmamız lazım? İşte ürünleri aldık, bunları usta bir fotoğrafçıyla hani taçlandırıp siteye mi yüklememiz lazım? Birçoğunun aldığı ürünler kendi ellerinde kalıyor, hep kendileri giyiyorlar eğer bir tekstilse.
Nereden başlayalım? Serhat, Serhat bak, cevap ver.
Nereden başlayalım?
Bak.
Yani birkaç güzel girişim var bununla ilgili şu anda Türkiye'de. Ee, şimdi fındıkla ilgili de hemen onu söyleyeyim, oraya geçeyim.
Fındığı unutma.
Ee, yani çok e, Çok derin bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla özellikle gıda tarafında ihracat yapmanın belli zorlukları var. Yani özellikle Avrupa'da yani ya da Batı'daki regülasyonlar çok e, rigid.
Önerileriniz ne? Nasıl açılabilir? Yani hem e, hükümete hem de
Hepsi. D şıkkı, hepsi.
hepsi ama belki çok da ilginç bir konu var.
Konu, konuşurlar konuklarım.
İhracatla ilgili kim ne söylüyorsa takip edin çünkü ne yazık ki üzücü olarak e, bunlar ayrı ayrı çalışıyorlar. Yani bunlar bir bütünlük halinde çalışmıyorlar.
Biraz daha yurt dışındaki e, yazarlarımızı yurt dışında e, seslerini duyurabilmek için e, çalışıyoruz. İşte Azerbaycan'da, e, İngiltere'de, Frankfurt Fuarı'nda filan bazı çalışmalarımız var hani o anlamda. Tabii hani bizler gibi böyle küçük e, ihracat çabası içerisinde olan firmalar çok şeylerle karşılaşıyor. Çok nasıl denir, zorluklarla karşılaşıyor. O taraftan da kitabı okumak benim için bayağı iyi oldu.
Zorluklar değil mi? İyi oldu.
Katma değersiz olduğu zaman sadece döngüsel bir şey e, ama gerçekten katma değeri kaptırdığımız bir şey. Katma değeri kendimizde tutabilirsek bu yöntemle e-ihracat bunlardan bir tanesi. Startupların veya gelişmiş olan bilişim ürünlerinin, buna hizmet ihracatı diyelim isterseniz. Ürün ihracatı değil ama hizmet ihracatı da Türkiye için bir kalem. Yani oyun da bir hizmet ihracatı. En büyük hizmet ihracatı oyun şirketleri yapıyor baktığın zaman. Çünkü bu oyunu dünyadan milyonlarca insan indiriyor ve siz o parayı Türkiye'ye getirdiğiniz zaman bir hizmet ihracatı yapmış oluyorsunuz. Burada işte birlikleri kuruldu bunun. Markalarınızla birlikte var olun. İşte pazarlama dediniz. Buralara e, bütçe ayırın ve kalıcı olun. Bir sonraki jenerasyona e, o pazarlarda e, var olarak e, kalın ve bir sonraki jenerasyona bunları aktarın diyoruz. E, sabredenler e, giriyorlar bu yolculuğa. Biraz zaman alıyor. Birkaç sene alabilir yani bir, bir pazarda e, konumlanmak, markalaşmak, çok rekabet var.
Şimdi en çok konuştuğumuz şey bilişim ihracatı. Ama bilişim ihracatında bir şeyi geliştirmek nispeten kolay ama yurt dışına satmak çok zor bir iş. Çünkü bilişim dediğimiz şey de, yani bilişim alanında söylüyorum sadece, ben bilişim sektörü başkanı olarak aynı zamanda buradayım. Ee, bir şey yapıyorsunuz ama yurt dışında bunu satabilmek için adamın daha önce kullanmış olması gerekiyor.
Şeyde, maliyede olaya koymuş ya, bu bir C D bu kadar para olur mu kardeşim, bu nedir, bu bizi mi şey yapıyor falan diye.
Kapasite raporlarında iki sene öncesine kadar elektrik sarfiyatı aranıyordu.
Yani buyurun. Evet, buyurun. Buyurun Cihangir'ciğim.
Ben e, bu soruyu yine kendi kitabım muhteviyatı olan markalaşmaya e, ilişkilendirerek
kırk beşinci sayfayı açıp bakın diyorsun yani.
Amazon'un e, kurucusu Jeff Bezos'un e, bir sözünü alıntı yaparak vurgulamak istiyorum. Marka siz odadan çıktıktan sonra sizin hakkınızda söylenen şeydir.
Teorikte değil, pratikte de özümsenmesi için. Çünkü bizim burada Celal Bey, e, Türkiye'de iki binlerde yirmi bin ihracatçı firmamız şu anda yüz kırk bin lira çıktı. Planlaması var. Sektörel ziyaretlerle de bu süreci geliştirmek istiyoruz. Çünkü şu an tam tersine A B D'den Türkiye'ye cross trading akımı var, var biliyorsunuz şu anda yüksek faizden dolayı oradan buraya bir teveccüh olduğu için bizim e, Türk müteşebbisine orada daha fazla kanalize etmemizin elzem olduğuna inanıyoruz.